Bana destek vermek zorundasınız. Benim yanımda olduğunuz takdirde bu ülkeyi alırız. Ne CHP'si ne MHP'si ne AKP'si. Ülkeyi yıkacağım diyorsanız, ülke yıkılsın diyorsanız gidin AKP'nin başındaki adamın yanına gelin. Gidin. Ama biz bu ülkeyi böldürmek istemiyoruz diyorsanız benim yanıma geleceksiniz. Beni destekleyeceksiniz. Savaşmanıza bile gerek yok. Yanımda milyonlarca insan olsun, biz bu ülkeyi aldık demektir. Gıkları çıkmaz daha. Ben o insanları nasıl kullanacağımı, nasıl hareket ettireceğimi, nasıl yönlendireceğimi de çok iyi bilirim. Onların götü 3,5 atacaktır. Yanımda milyonlarca insan bulunsun, onların götü 3,5 atacaktır. Ben sizin bilinçaltınıza bile hükmedebilecek, bana bağlandığınız takdirde ben sizin bilinçaltınıza müdahale edip hiçbir askeri eğitiminiz olmadığı halde sizi özel kuvvetlerde eğitim almış gibi bir asker vasfına sokacağım. Buna bile şok olacaksınız. Yaptığınız hareketlere, yaptığınız üstün hareketlere inanamayacaksınız. Böyle bir yeteneğe de sahibim. İşte bu yüzden orduya seçilmiş ve rütbeli bir asker olmuş, özel korunmuş bir askerim. Benim dediğimi yaparsanız kazanırız arkadaşlar. Benim dediğimi yapmazsanız bu ülkeyi parça parça yaparsınız. Düşmanlar istediğini yapar, yeraltı kaynaklarını da sömürürler. Ve aynı Orta Doğu'daki zihniyet pislik gibi böyle leş gibi tepenize bombalar yağdıra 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 açlık ve sefalet içerisinde sürünerek geberirsiniz. Bu ülkeyi o duruma sokmaya çalışıyorlar. Türk milleti zekidir arkadaşlar. İşte o Türk milletinden bir tanesi benim. Benim gibiler. Biz Türk'üz. Kimseye de biat etmeyiz. Kimseden de korkum yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.